Tarih yine olağanca yüzsüzlüğüyle tekerrür ediyor. Zulüm önce de vardı, şimdi de devam ediyor. Çağın en güçlü devletleri sessiz, çağın en büyük İslam devletleri suskun. Koca insanlık kör, kendi sesinden açlıktan ölen, açlıktan ölmek istemeyen çocukların çığlığını duymuyor. Hepsi bir sosyal medya gönderisi. Her şey bir sosyal medya hikayesi hızında akıyor parmaklarımızın ucundan. Haberlerde görülmeye tahammül edilemeyen, sesi kısılan, kanal atlanan, gözleri kapattıran zulüm bu çağda burnumuzun dibinde her gün her an dozunu arttırarak ve hala durmaksızın yaşanıyor. Kimilerimiz dualarıyla, kimilerimiz suya saldığı yiyecekleriyle, kimimiz de din kardeşi değil ama insan olduğu, insan kalabildiği için protestolarıyla, eylemleriyle korkusuzca yapılan zulmü yüksek sesiyle sağır olana duyurmaya, kör olana göstermeye çalışıyor. Aramızda yok mu İbrahim'e su taşımaya çalışan karıncalar? Var elbet ama nafile. Biz karıncalar durduramıyoruz Firavun'u. Zulmün adı Gazze.